Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu dalgalar olacak. Konu anlatımlı çözümümüz testimiz size Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri, T Y T Fizik, Dalgalar, üçüncü test, test B olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz bildiğiniz üzere yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri onuncu sınıf fizik kitabının da bir parçasıdır. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listelerini tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Hızlıca hatırlatayım. onuncu sınıf T Y T için matematik fizik burada gördüğüm tüm testler. Yine T Y T için burada görmüş olduğum tüm testler. Matematik fizik ayrı ayrı. A Y T için burada görmüş olduğun testler. T Y T için burada gördüğün, A Y T için burada gördüğün testleri de sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Bunları da çözmek sizin hayrınızadır sevgili arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımı yardımcı olmaya çalışacağım. Videonun açıklama kısmında o linkleri görebilirsiniz. Diyor ki birinci soru sevgili arkadaşlar. Bismillah. Tabloda bazı dalga çeşitleri verilmiştir. Verilen dalgaların mekanik ve elektromanyetik olmasına göre kutucuklar boyanarak sınıflandırılıyor. Buna göre tablonun doğru görünümü ne olabilir? Arkadaşlar, elektromanyetik dediğimizde mikrodalga, mor ötesi ışınlar, X ışınları aklımıza gelir. Ortama ihtiyaç duymazlar. Dolayısıyla bu kareler boyanmalıdır. Diğer yandan ses dalgaları ve su dalgaları arkadaşlar ortam gerektirir. Bir molekül vesaire maddesel bir ortam gerektirir. Ki onları da arkadaşlar mekanik dalgalar deriz. Bunlar da mekanik dalgalardır. Bunu da C şıkkında görüyorum aynı pattern'ı. Tamam, güzel. iki ile devam ediyoruz. iki diyor ki suyla dolu bir dalga leğeni üstten görünüm şekilde verilmiştir. Doğrusal dalga üreten dalga kaynağı L noktasından görüyorsunuz arkadaşlar. L ortamında ürettiği dalga K ve M ortamı şekilde gibi geçmiştir. K L M ortamında derinlikleri sırasıyla H K, H L, H M olduğuna göre H bölü lüp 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 ifade edilen hangileri doğru olabilir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada izleyeceğimiz yol şu sevgili arkadaşlar. Bakın bu arkadaş doğrusal olarak geliyor. Şu üç noktasına odaklan. A, B, C olsun. Sevgili arkadaşım bak gelirken B noktası burada. Bakın C noktası diğer ortama geçtiğinde hızlanmış. E normalde hızlanmasa aynı derinliklerde olsa bu arkadaş böyle devam edecekti. Bakın şu ucu hızlı hareket etmiş. Şu ucu da sürati artmış. Bu ne zaman oluyordu arkadaşlar? Derinlik artınca. V derin V sığdan daha büyüktü değil mi? Demek ki arkadaşlar M ve K L'ye göre daha derin yerler. Yani şu kısma sığ, K ve M'ye derin diyebilirim.
Şimdi güzel derinlikleri kıyaslayacağız. Arkadaşlar yani H L en küçük oldu. Peki K ile M arasında bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar K ile M, K ile M arasında net bir bilgi söyleyemem. Çünkü bu arkadaşın aldığı tam yollar ya da normal çizsem normalle yaptığı açılar hakkında herhangi bir bilgim olmadığı için bu H K ile H M kendi aralarında eşit olabilirler. Biri birinden büyük, biri birinden küçük olabilir. Ama şunu net, net biliyoruz ki L en sığ. O zaman buna bakacağım. Bakın L'yi en sığ vermiş. Bu olabilir. Olabiliri sorguluyor çünkü. L yine en küçük verilmiş. Eşit de olabilirler. Olabilir. Ama burada L'yi en büyük vermiş. Çarpıyı yemiş. bir ve iki der. Polemiklerden uzak yoluma devam ederim. Üç numara <clears throat> sürtünmenin önemsenmediği ortamda eşit bölmelendirilmiş kare düzleminde gergin bir yay olursa atmanın ilerleme yönünde şekilde olur. İlerleme hızı arkadaşlar iki birim bölü saniye. Yani bir, bir saniyede iki birim. Bu ne demek? Şu nokta bir, iki şuraya gelecek. Bir saniye sonra buraya gelecek. Bunu hallettik. Buna göre atmalar şekildeki konumdan geçtikten kaç saniye sonra birbirlerini sönümlerler? Şimdi sevgili arkadaşlar bunun için bir tane önce hikayesine bakalım. Neler oluyor, neler bitiyor. Sönümlenmeleri için ne olmaları lazım arkadaşlar? Biri baş yukarı bu halde iken birinde baş aşağı bu şekilde gelmesi lazım. Bu yönde, bu yönde, bu yönde, bu yönde. Önemli değil. Şu şekli bana vermeleri lazım. Bir bakalım hikayelerinde neler olacak. Kimi aşağıya, kimi yukarıya gelecek, baş aşağı. Bu arkadaş geldiğinde arkadaşlar bakın önce sabit uça çarpacak. Baş aşağı gelecek, şu hale alacak. Peki bu arkadaş ne olacak? Bu arkadaş da sevgili arkadaşlar buraya çarptığında baş yukarı olacak. Bu yöne doğru gidecek. Daha sonra serbeste geldiğinde buradan gelen arkadaş yine baş yukarı bu yöne doğru. Buradan gelen de baş aşağı gelen de buradan baş e, aşağı yoluna devam edecek arkadaşlar. Serbest uçta olduğuna göre. Ee, evet. Acaba bunlar nerede birleşirler? Ona bir bakalım. İki birim, bir saniyede iki birim gidiyorlar. O zaman sayalım. Bu böyle sorularda arkadaşlar öncelikle bir yere kadar getiriyoruz. Sonra diğer taraftan diğerini sayıyoruz. Bir anda nokta atışı tam saniyeyi bulmamız pek mümkün değil. Ama gelin bir bakalım. Şimdi bu arkadaş bir, iki, üç, dört, hop beş, altı, yedi saniyede buraya geldi. Tamam mı? Şu şekilde oldu. Buna A atması diyelim arkadaşlar. A atması. Gelin B'yi de kaç saniye yürüttük? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi saniye. yedi saniye yürüttük. Diğer arkadaşı da yedi saniye yürütelim. Sabit uça geldi bu arkadaş. bir, iki, sabit uça geldiği için baş yukarıya dönecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, Baş yukarı devam edecek. yedi. Ha, yedide de buraya geldi arkadaşlar. Bu da B oldu. B atması da tam da şu arkadaş şekilde verilmiş olduğu gibi. Şimdi bu da yedi saniyesini tüketti. sekizinci saniyede bu arkadaş buraya gelir. E sekizinci saniyede de bu arkadaş buraya gelir. Bak sekizinci saniyede durumlar bu. B atması, A atması. Şimdi arkadaşlar bir saniyeye, bir birime ihtiyacım var değil mi? Hop, bu arkadaş tam da şuraya gelir. Üst üste binerler. Kaç saniye sonra birbirlerini sönümlerler? Aslında on sekiz, bir saniye bir saniye daha. Değil mi? Tam mı saydık ya? Tekrar sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz saniye oldu. Burası sekiz saniye. Şu arkadaş sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha dokuzda bu buraya geldi. sekizde bu buraya geldi. Tam da buraya arkadaşlar. dokuzuncu saniyede buluştular. A da buraya geldi. Bunu işaretliyorum. Yani önce birini belli bir saniye yürütüyorum. Daha sonra da diğer arkadaşı o kadar saniye. Şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Serbest uçta böyle geldiyse böyle geri döner. Yani baş aşağı geldiyse baş aşağı, baş yukarı geldiyse baş yukarı. Ee, sabit uçta da arkadaşlar, sabit uçta da baş yukarı gelen baş aşağı gider. Ya da baş aşağı gelen baş yukarı gider. Buradaki triğimiz bu. dört numara gelsin. Sürtünme önemsenmedi, eşit bölmeli düzlemde yerleştirilmiş gergin yayda oluşan atmalar ilerleme yönleri şekildeki gibidir. K noktasındaki titreşim serbest uca geldiğinde, arkadaşlar şu arkadaş buraya geldiğinde anda bileşke atmanın anlık görünümü nasıl olur? Sevgili arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı birim gelecek. Bak K'yi buraya aldığımızı düşünelim. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Şimdi kırmızıyla işaretledim. Demek ki bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. altı birimlik hareketle hem bu arkadaş hem bu arkadaşı yürütelim. Arkadaşlar şu arkadaşın bakın şu ucunu altı birim bana yürüt. altı birim dedik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu arkadaş serbest uca geldi, uca geldiği için baş yukarı geldiği için baş yukarı devam edecek. Zaten üç birimden oluşuyor. Bakın bu arkadaşın yeni konumu bu. altı saniye, altı birim sonra değil mi arkadaşlar? altı birim gitti. Arka tarafını da sayabilirdik ki üç şeyden belli zaten. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Şimdi şu arkadaşı altı birim yürütelim. E zaten sevgili arkadaşlar K burada. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu arkadaş burada yakalandı. Yani şunun üstüne binecek. E sevgili arkadaşlar bak bunlar bindi. Hatta onu yeşil yapalım mı ya? Şu arkadaş şu yeşili şuraya getirelim. Yani şuraya gelecek, üst üste binecek. E üst üste bindiklerinde o zaman ne olacak arkadaşlar? Burası şu şekli alacak, artacak değil mi?
Şu şekilde görmüş olduğun yeşilin halini alacak. K noktası ha, serbest uç dedi değil mi? Serbest uca geldiğinde e, burayı böyle çizmiş. Diğerlerini de niye sağda bırakmış? Bunu tam anlayamadık ama. Evet. Ha, tamam, ha burada serbestten şeyde. Hangisinde görüyorum arkadaşlar aynı şekli? Hop, gördüğünüz üzere K, C şıkkında görüyorum. Anlaştık mı? Anlaştık. Hemen cevap anahtarını da kontrol edelim. Diyarbakır'a da Ceyhan demişler. Bizimle aynı fikirdeler. Tamam, beş ile devam. beş diyor ki arkadaşlar bilgi sorusu. P E T. Pozitron emisyon tomografisi. Nükleer tıpta kullanılan en geniş bir görüntüdür. Vücuda verilen radyoaktif madde tarafından salınan pozitronların atomları serbest elektronları yok olma tepkimesiyle yapmasıyla elektromanyetik dalga, bak elektromanyetik dalga, dikkat edin şekerim. Dalga açığa çıkar. Bu yöntemle açığa çıkan dalgalar dedektörler tarafından tespit edilip bilgisayarda görüntüye dönüştürülür. Özellikle onkolojik hastalarda teşhis kullanılır. Buna göre belirtilen görüntüleme yöntemiyle ortaya çıkan elektromanyetik dalga çeşidi ki zaten hepsi de elektromanyetik. Sevgili arkadaşlar, bu alfa ya da X ışınlarıyla çok karıştırılabilir. Kendileri gamma ışınlarıdır. Neymiş? Gamma. Böyle okunuyor arkadaşlar. Gamma ışınları. Diyarbakır bilgi sorusuydu, geçtik. altı numarada şaşırtma soru arkadaşlar. Sanki tıpta her zaman elektromanyetik kullanıyormuşuz gibi ama arkadaşlar bakın burada onu göreceğiz. Böbrek taşlarının kırılmasını sağlayan taş kırma E S W L cihazında anne karnındaki bebeğin gelişimini incelemek için kullanılan ultrason cihazında denizin derinliklerini ölçmeye yarayan sonar cihazlarında kullanılan dalgalardır. Metinde verilen dalgalarla ilgili löp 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 hangileri doğrudur? Arkadaşlar bunlar ses dalgalarıdır. Sonar senin ultrason da şey yapabilir, seni uyandırabilir de en çok sonar seni uyandırsın. Ses dalgaları arkadaşlar belli bir obstrüksiyona, bir engele çarpıp geri dönür. Böylelikle haritalandırma yapabilirsiniz. Yani ses dalgalarıdır. Arkadaşlar ses dalgaları hem boyuna dalgalardır. Boyuna dalgalar. Taşıdıkları enerji bakımından da mekanik dalgalardır. Yani ortama ihtiyaç duyar. Bakalım. Enine dalgalar demiş, çarpıyı yemiş. Boyuna olmalıydı. Boşlukta yayılamaz. Doğrudur. Neden doğrudur arkadaşlar? Mekaniktir. Ortama ihtiyaç duyar. Uzayda gönderemiyoruz ses dalgalarını. Hani gitar çalmıştı ya bir astronot. Oradan yürüyememişti. Soruların birinde. Gerçekte henüz olmadı. Gerçi sen beni bir iki bin yetmiş birde izliyorsan belki o esnaya kadar Türk astronot uzayda gitarını çalmış bile olabilir. Saz çalmış olabilir. Elektromanyetik dalgalardır. Hayır dedik zaten. Mekanik dalgalar çarpı. Yalnızca iki der. Polemiksiz yoluma devam ederim. yedi numara.
Derinliği her noktada aynı olan dalga leğeninde üretilen doğrusal dalgalar, bak doğrusal üretilmiş, doğrusal doğrusal gidiyor bu arkadaş. Güzel. Parabolik engeli çarptıktan sonra şekilde görünen K noktasında odaklanmıştır. Ha. Arkadaşlar bu ne zaman olur? Bak bunu optikte de öğreneceksin. Optiği öğrendikten sonra bu sorulara geri dön, tekrar bak. Önceki testlerde de gösterdik. Arkadaşlar paralel gelen, biz bunlara çukur ayna diyeceğiz. Parabolik engellerde paralel gelenler arkadaşlar bir noktada birleşirler. Bu birleştiği noktaya da odak noktası deriz. Zaten odak noktasının kelime anlamı oradan gelir. Bir yerde toplanıyor. Demek ki bu arkadaş odak noktasıymış. Odak noktası. F ile gösteriyoruz. Fokus var yani fokuslan. F, fokus oradan gelir. Peki buraya gelmiş pekala. Diyor ki doğrusal dalgaların engele çarptıktan sonra L'de odaklanabilmesi için. Yani odak noktasını daha öteye alabilmek için. Höbölöp lüp lüp lüp. İşlemlerin hangisi tek başına yapılabilir? Arkadaşlar odak, bak bu arkadaşım böyle paraboliktir. Bir e, çemberin, bir kürenin merkezi gibi düşün. Merkezi burası ise arkadaşlar merkezin tam yarısı kadardır odak. Yani sen ne yapabilirsin? O zaman bu arkadaşın merkezini büyütebilirsin. Daha uzağa alırsan, değil mi bak? Merkez noktasını sağ, sol tarafa alırsan odağı da dolayısıyla sola alırsın. Yani bu arkadaşın yarıçapını, eğrilik yarıçapını arttırabilirsin. Parabolik engelin eğrilik yarıçapını arttırmak. Arttırırsan şu halden şu hale çevirirsen odak noktası dolayısıyla kayar, L'ye doğru gider. Şeyi de düşünsene zaten bak. Daha dar bir yerde bu dalgalar önce çarpıyor, buraya düşüyor. Ama daha da geniş yaparsan daha geç çarpar, daha uzağa e, sapar değil mi? Öyle mantıklı da düşünebilirsin. Bu doğrudur sevgili arkadaşlar. Kaynağın frekansını arttırmak arkadaşlar frekansla alakası yok. Kaynak üretiyor zaten bunu. Frekans e, birim zamanda gördüğümüz dalga sayısı değil mi? Çarpı, bununla alakası yok. Dalgalı yine su eklemek. Bu daha hızlı ya da daha yavaş gitmesini. Yani su eklersen derinleşir, hızını arttırır. Hızın artmasıyla odak noktasının değişmesi arasında bir ilişki yoktur. Engelin şekliyle alakalıdır. üç numara. Ceyhan. sekiz numaraya geldik. sekiz diyor ki arkadaşlar. Bir dalga leğeninde sabit periyotla çalışan bir kaynağın ürettiği su dalgalarının dalga boyunun kaynaktan uzaklaştıkça, ancak bak dikkat edin buna, kaynaktan uzaklaştıkça değişimi gösteren sütun grafiği şekilde verilmiştir. Dırırıt. Buna göre dalga leğenin düşey kesişini görüyorum. Arkadaşlar bak şunu çizmeye çalışırsam, tepeden çizmeye çalışırsam klasik çizimlerimizde dalga boyları buralarda birbirlerine yakın, yakın. Sonra uzaklaşıyor, uzaklaşıyor. Sonra daha da uzaklaşıyor. Değil mi? Daha da uzaklaşmış. Arkadaşlar biz bunu ne zaman görürdük? Dırırıt. Bak sabit periyotla, yani frekans sabit.
Periyot sabit demek, frekans da sabit demek. E frekans sabitse ben bu görüntüyü ne zaman görürüm arkadaşlar? Derinliğim artarsa. Demek ki zamanla H artıyor. Ama nasıl artıyor biliyor musun? Bak belli bir derinlik, sonra belli bir derinlik, sonra bir, derin, bir derinlik. Ve H sürekli artıyor. E bunu da arkadaşlar A şıkkında görüyorum. Bak belli bir derinliğim var. Eğer şurada, hocam burada da derinlik artıyor. Arkadaşlar burada nasıl olurdu biliyor musun? Bak burada ha, şu grafiği çizecek olursak, şu grafiği çizeyim ben sana. Buradaki grafiğin şurada iki tane aynı aynı görmezdin. Şöyle artardı. Böyle böyle görürdün. Yani şöyle bir artış görürdün dalga boyunda. Tamam mı? Şunun çizimi budur. Burada discrete derler arkadaşlar. Bu continuous'tur. Ee, sürekli. Burada da discrete derler, parçalı fonksiyonlar, parçalı parçalı artar. E zaten bak parçalı parçalı artmış. Tamam mı? Step step. Bu hop daha yumuşak böyle artış gösterir. O yüzden A dedik. Arkadaşlar testi nihayetlendirdik. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarına önermek daha serbesttir. Hocam sen bütün videolarına bağırarak konuşuyordun. Burada niye bu kadar sakinsin? Arkadaşlar boğazlarım ağrıyordu o yüzden. <laughs> Beni izleyenler bu kadar alışık değil. Böyle minik minik anlatıyorum. Evet. Başta hatırlattığım testleri tekrar hatırlatıyorum sevgili arkadaşlar. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size ee, dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.